Kanun teşviki. E, biliyorsunuz bu iki bin on beş yılı sonunda bitmişti. Şimdi beş yıl daha uzatıldı. E, bununla beraber e, kanun içeriği e, yani şeyler, e, hibeler, verilen S S K teşvikleri değişiklik göstermeye başladı. Burada belirli kriterler var. on sekiz yaşından tamamlanmış olması gerekiyor. Erkeklerde yaş sınırı var. E, işe başlamadan önce şey, çalışanın altı ay geri dönük hiçbir yerde çalışmamış, yani sigortası başlamamış olması şartları var. E, ya da işletmelerin de taşıması gereken özellikle işte vergi borcunun olmaması, primlerinin düzenli ödemesi gibi. E, emekli olanlar bunlardan yararlanamıyorlar. Burada e, destek süresini görebilirsiniz bu tabloda. Burada meslek yeterlilik sahibine, belgesine sahip olanlar kırk sekiz ay, İşkur'a kayıtlıysa artı e, altı ay daha destek süresi alabiliyorlar. Teknik mezun olanlar, İşkur kurslarını bitirenler otuz altı ay, altı, altı ay yine süre uzatımı alabilirler. E, niteliklere sahip olmayanlar da yirmi dört ay olması gerekiyor. Burada en büyük şart personelin İşkur'a kayıtlı olması şartı var. E, yani buradan daha çok yararlanması açısından. E, aşağıda da yirmi dokuz yaşından büyük, yani erkeklerde yaş sınırı var demiştik. Mesleki yeterlilik belgesi olanlar e, bu yaş sınırına takılmıyorlar. yirmi dört ayda bu destekten yararlanabiliyorlar. Burada bir örnek var. E, asgari ücret üzerinden yapılan bir örnek. E, normalde kısaca bahsetmek gerekirse firmanın altı yüz yetmiş beş lira ödemesi gereken e, işveren hissesi ve sigorta prim tutarının üç yüz altı T L'sini e, teşvik kapsamında yararlanmış oluyorlar. Bir de İşkur'un en büyük desteklerinden bir tanesi de işbaşı eğitim